Çok izlenen filmlerde ve dizilerde bazı sahnelere yerleştirilen resim veya yazılarla subliminal yani bilinçaltı mesajlar verildiği söyleniyor insanlara. Bunun gerçekten insanlara bir etkisi olabilir mi sizce ve bundan korunmak için ne yapabiliriz? Böyle bir soru var.
Vallahi yani ona gerek yok. Her yerde vardır. İnsan ve cin şeytanları etraf etrafta doludur. Cin şeytanı yani gözükmeyen şeytan, ondan, ondan kurtulmak çok kolaydır. Ve euzubillahimineşşeytanirracim dedim mi kurtulursun. Ama insan şeytanına bin tane hatim okusan kurtulamazsın. Hatim okursun, o der ki ya kardeşim öyle mi telaffuz et? Bak ayını çok kötü çıkardım, bir okuyayım da dinle der yani. Dat öyle mi çıkar ya der. Oo sen daha Fatiha okumasını bilmiyorsun der. Şimdi öyle bir okur ki ağzının suyu akar. Onun için kardeşim imti- hayat imtihanla doludur. Öyle filmde de olacak, şurada da olacak, burada da olacak. Siz dürüstlükten ayrılmazsanız, hedefiniz doğru doğru yolsa Cenab-ı Hak sizi mutlaka hedefinize ulaştırır. Niye? Diyor ki Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret gösteren, yani her türlü zorluğa göğüs giren, göğüs gerenleri mutlaka yollarımıza yönlendiririz diyor. Dürüst oldunuz mu hiç problem yok.